Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E-futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen maçı gidelim ve turnuvaya geçelim. Final maçındaydık. Hemen finalimizi atalım ve bitirelim. Şöyle geçelim bakalım, devam et. Oyun planı falan diyor. Şuna bir bakayım ben. Ondan sonra maça git diyelim ve final maçını yapalım. Kadroyu bu şekilde ayarladım. Hemen ileri diyelim ve maçımıza geçelim, final maçına. Biraz da heyecanlıyım. Umarım kazanabilirim. Kazanamazsam bilmiyorum, videoyu koyar mıyım koymaz mıyım?
Welcome to today's match.
Kaybetsem de kaybetmesem de.
Turkey.
Bakalım, göreceğiz. Kaydı açtım mı? Tamam, açmışım. Yeni Discord sunucusu geldim. Kurdum. Biraz dediğim gibi heyecanlıyım. Yeni Discord sunucusu kurdum. Gelmek isterseniz açıklama kısmından bakabilirsin, orada sohbet muhabbet edebiliriz. Diğer oyun videolarımı da oynatma listesinden bakabilirsiniz derken Cenk Tosun kaleci kurtardı. Sıkıntı yok. Köşe vuruşlarında bayağı kötüyüm. Kökçü, neyse sıkıntı yok. Demiral verdim pasını. Kadıoğlu'na. Kadıoğlu içeri doğru girdin. İçeri doğru girdin. Şutunu vurdun. Hafifçe. Ah be, kaleci kurtardı. Tamam, sıkıntı yok. Kökçü. Demiral verdim pası. Bir daha verdim pası. Ah be, o pas kesseydi var ya. Hadi şöyle bir durumu 1-0 yapsak. Üzerimdeki heyecanı biraz atarım da. Cenk Tosun. Yapma, geçemedi. Çalhanoğlu. Pasta oynuyorlar. Alabildik mi? Hayır. Arda tamam. Arda da. Sıkıntı yok. Verdim pası. Yapma. Yine geçmedi pas. Kaptın geri topu. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ver bakayım Cenk Tosun'a. Vurdun. Lan. Hadi offside mı lan? Ne oldu? Yapma. Çok güzel gol alacaktı. Ben onu shorts'ta bile paylaşırdım. Asaydı Aktürkoğlu. Offside olmayıp. Neyse neyse, sıkıntı yok. Bunu şöyle kafayla ayağın Arda verdi. Tamam, güzel. Kahveci. İrhan Kahveci. Hadi İrhan Kahveci. Neyse. Neyse, kaleci tuttu. Cenk Tosun derken taca gönderdiler. Tabii korktu.
Hemen şöyle verdik pası. Arda mı bu? Yok, Kahveci. Şimdi Arda. Arda. Hadi yavrum. Kaleci. Aktürkoğlu şimdi sıra sende. Hadi bakayım şuradan bir. Ah be, yine atamadık. Yine atamadık. Arda alırsın, Arda alırsın. Alamadı maalesef. Hadi be güzel kardeşim. 1-0 yapalım da. Hadi Çalhanoğlu. Tamamdır bizde. Arda yapma, Arda gelmişti be. Hocam hayır. Hayır Ayhan. Ayhan alırsın topu. Ayhan aldı. Ayhan aldı, kaleciye verdi. Kaleciye pasladı. Kime verdin? Arda'ya. Arda verdi. İrfan Kahveci. İrfan Kahveci derken geçemedi. Kökçü kaptı topu. Verdi Çalhanoğlu. Çalhanoğlu'ndan maalesef Cenk Tosun'a gelmiyor top. Şimdi bizde. Şimdi bizde. Derken Cenk Tosun kap şunu. Tamamdır bizde.
There will be 1 minute added time.
Hayır, geri çık. Şöyle harika bir şut derken geri geldi. İlk yarıda bitmiş oldu. 0-0. İkinci yarıda bakalım. Umarım kazanabiliriz. İleri dedik bakalım. Kayıtlar çıktı mı? Tamam. Oyuncu değişikliği yapmaya gerek yok. Hadi bakayım. İkinci yarıda başladık. Ver lan şunu. Derken gol yaptık. Tamam hakem. Bir dahakine bir arkaya yaparız şuna. Hadi Robin Hood musun nesin hadi. Tamamdır bizde. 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 Hadi yavrum. Hadi Cenk Tosun. Hadi Tosun. Yapma be, geri dönmeye çalışmıştım ama maalesef. Hadi kaleci. Ya yine olmadı. Yine olmadı. Hocam penaltı. Kadıoğlu. Kalan Kadıoğlu ne yapıyorsun? Ayhan. Cenk Tosun. Arda. Hele şükür be. Hele şükür be. Arda'm benim be. Bak saçını düzeltmişler. 2-3 maçta saçları böyle farklıydı. Şimdi düzeltmişler saçını. Demek ki çok tepki aldı.
The goal
Çünkü Arda'ya benzemiyordu. Her neyse hemen ikinci golü atalım ve Cenk Tosun. Harika. Harika bir gol daha geldi. Şimdi kazanmamız garanti oldu. Şimdi rahatız hocam. Bu saatten sonra ben zor atar iki taneyi Fransa. Arda. İrfan Kahveci. Yapma İrfan Kahveci derken kaptırdı topu da sıkıntı yok. Kökçü. Kaptın. Verdim pası. İleri oynadın. İrfan Kahveci'den kime geldi? Kimseye gelmedi maalesef. Arda alırsın. Alamadı maalesef. Çalhanoğlu. Hayır, o da kapamadı. Şimdi ya burada. Kahveci. Yapma be. Tosun'a gelseydi güzel gol atardı ama neyse sıkıntı yok. Biz de. Aktürkoğlu yapma. Kale kırıldı kale. Direği yamuldu. Yapma be güzel kardeşim. Hadi Demiral derken gitti top.
Substitution.
Oyuncu değişikliği yapıyor. İstediği kadar oyuncu değişikliği yapsın. Ben 3. gol atacağım ve bitireceğim maçı. İleri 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 ileri. Hadi Cenk Tosun yapma be. Hadi kaptın sonra topu geri. Kapamadı. Kökçü. Tamam bizde. Verdim pası içeri doğru. Yine olmadı. Yine olmadı. Bari ben içeri doğru gideyim. Verdim pası Arda'ya. Arda vurdu şutunu. Derken köşe vuruşu. Köşe vuruşunda kötüyüm maalesef.
Substitution in progress.
Hadi bakayım. Dediğim gibi kötüyüm köşe vuruşlarında. Kökçü. Sen direğine başlayayım ben. Atın lan, atın lan. Direkt çatıra da çatıra da ede ede en sonunda ikiye bölünecek. Çalhanoğlu verdi pasını derken geçmiyor. Cenk Tosun'a gelmiyor. Hadi Cenk Tosun. Cenk. Cenk. Cenk yapma be. Tamam Arda. Arda buradan atarsın Arda. Cenk Tosun. Ya hocam direkt kırıldı. Ve 90+5.
Hadi Aktürkoğlu. Hadi Aktürkoğlu. Yapma be. Köşe vuruşu olmasa daha iyi olurdu. Bakalım bu sefer düzgün atabilecek mi? Ya hocam yine atamadık. Hadi. Hocam Mbappe varmış lan. Mbappe'yi daha yeni görüyorum ben. Ya hocam dur değiştir şunu ya. Mbappe'den alamadım derken maç bitti. Harika bir maç oldu. İlk yarıda bayağı bir zorlandık. İkinci yarıda iki tane gol bulduk. Şu kupanın güzelliğine bak. Hocam altın olsaydı daha güzel olmaz mıydı altın renginde? Her neyse. O kadar maç bilgim yok. Şu aslan parçalarına bak be. Bir anda Enes Ünal filan, Ünder filan kayboldu. Sözleşmesi mi bitti anlamadım. Ama neyse Cenk Tosun'la filan bitirdik işi.
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast.
Ve bitti. Bakalım. İleri gidelim. İleride. Bir daha baştan başlıyoruz mu yoksa ayrıyetten bir ver bakayım. Hocam 5 olsaydı daha olmaz mıydı? Hocam konuşamadım heyecandan. Şampiyon. İşte kral, işte şampiyon. Sonuçlar. Lan motor git, yürü git oradan. Gittim şu araçlardan, motorlardan. Tam cadde önünde olduğum için sürekli maalesef bu durumu yaşıyorum. Tamam şimdi biz hiç kaybetmedik değil mi? Aynen. Şöyle 4-4 6-2. Hocam finalde biraz zorlandık dediğim gibi. Tamamdır. Bir daha baştan sıfırdan oynayabiliyoruz mu? Oynayabiliriz. İsterseniz bir daha baştan oynayabiliriz ve ligimde ben kalmıştım. Ligim oynuyordum. Şuna hiç bilmiyorum, Amerikan falan. Şöyle girmeyelim, isterseniz onu da yaparız ama ben sürekli ligimde oynayan bir insandım. Ligimde devam ediyordum. Kritik oyuncular. Burada kalmışız. İsterseniz yine buradan devam edebiliriz. Bir sonraki video. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.